Ramazan orucunun, teravih namazının, sahur saatinin, iftar saatinin bize vermesi gereken mesajları, manaları alabilmemiz lazım. Ve bunun da icabını yerine getirmek lazım. Zaman zaman anons işitirsiniz. Hani eskiden daha çok oluyordu, şimdi olmuyor. Sular İdaresi, mesela İSKİ, İstanbul Su ve Kanalizasyon İdaresi, zaman zaman bakım yapmak maksadıyla falan falan muhitlere, falan semtlere, Fatih, efendim işte Koca Mustafa Paşa falan semtlere 3 gün mühletle, 3 gün müddetle su verilmeyecektir, suyu veremeyeceğiz, su verilemeyecektir diye anons edildiği, radyolardan, televizyonlardan söylendiği oluyor mu, olmuyor mu, ne dersiniz? Oluyor, su verilmiyor, 3 gün su yok. Bu haberi aldığın zaman, bu anonsu işittiğin zaman tedbirsiz kalmıyorsun ki, hareketsiz kalmıyorsun ki, neme lazım demiyorsun ki, o sular kesilecekmiş, 3 gün su yokmuş diye ne kadar plastik bidon, ne kadar kazan, ne kadar alet varsa tedbir alıp hazır suyla o boş kapları, boş bidonları dolduruyor musunuz, doldurmuyor musunuz? Allah aşkına cevap verin ya. Habere itibar ediyorsunuz. Canım ne lüzumu var demiyorsunuz, nemize lazım demiyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'de hayattan sizi alacağım diyor Cenab-ı Hak. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ. Sizi hayattan alacağım, tezgahınızdan, evinizden, karınızdan, yatağınızdan sizi alacağım diyor. Niye tedbir almıyorsunuz? Niye boş kaplar duruyor? Niye amel-i salih işlenmiyor? Niye zekatlar verilmiyor? Niye namaz kılınmıyor günde 5 defa? Niye hayır-ı hasenat yapılmıyor? Bir sular idaresinin anonsuna gösterdiğin dikkatin niye milyonda birini Allah'a göstermiyorsun? Yapmayın Müslümanlar. Vallahi kötü gidiyoruz. Yanlış gidiyoruz, hatalı gidiyoruz. Ne zaman dünyadan gideceğini, hayattan ne zaman çekileceğini bilmeyen adam nasıl karşılıksız çek verebilir? Nasıl tahsili mümkün olmayan senet verebilir? Bunu hangi zalim yapar, hangi hain yapar? Yapmayın Müslümanlar. İş adamlarına sesleniyoruz, iş adamlarına. Ya Peygamberimiz buyuruyor ki, işçinize yediğinizden yedirin. İşçinize yediğinizden yedirin, giydiğinizden giydirin. Onları da insan kabul edin. Şimdi nerede? Asgari ücrete mahkum etmiş işçiyi, adam evine et alabiliyor mu, zeytin, peynir alabiliyor mu? Düşünmesi dahi mümkün değil. Zalim ahu zalim, servet üstüne servet yığıyor. Bunlar Müslüman olabilir mi?
Bunlara nasıl Müslüman diyorsunuz? İşte bütün bunlar Ramazan'da çözülmesi lazım. Ramazan'da buzlar erimesi lazım. Avucunuza koyduğunuz kar topu gibi. Şimdi dışarıda kar olsaydı avucunuza bir kar topu alırdınız. O kar topu avucunuzda ne olurdu siz söyleyin. Vallahi erirdi. Eğer Ramazan'ın avucunda günahlarınızı eritemiyorsanız yazıklar olsun. Ramazan Allah'tan uzanan bir avuçtur. Koyun günahlarınızı, erisin gitsin. Ramazan'ın mesajı bu olmalı, manası bu olmalı. Ramazan bu hissiyatı insana vermeli. Ramazan'dan sonra daha merhametli olmak zorundayız. Daha muhabbetli, daha birlikli, daha dirlikli, daha insanlar ile münasebetli olmamız lazım. Daha insanlar birbirine yakın olması lazım, kapılarını daha çok çalması lazım. Birbirinden uzaklaşan insanlar oruç tutsa ne olur, namaz kılsa ne olur? Hakikatine ulaşamamış demektir. Bakın, yeryüzünde Allah'ın razı olduğu hayatı yaşamadıkça onun rızasına ulaşmanın imkansız olduğunu söyledim.